Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte The Babay in Yellow'un üçüncü bölümünü oynayacağız arkadaşlar.
En sevdiğim, en sevdiğim, harika.
Bakalım bu bölümde neler yapabileceğiz. Bakalım bu bölümde bebekten kaçabilecek miyiz? Merak ediyorsunuz biliyorum. Sizleri fazla tutmak istemiyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Destekleriniz benim için cidden çok ve çok önemli. Seviliyorsunuz. Her desteğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çıkış diyor bize. Çıkış galiba bu bölüm. Çıkış diyor, bakalım. Beni yalnız bırakma, burada kal, sonsuza kadar kal demiş. Direkt geçelim abi, başlayalım. Hiç sizleri bekletmek istemiyorum. Yine bir asansördeyiz. Abi bu adamların asansör fetişi var. Vallahi asansör fetişi var. Adamlar asansöre hasta. Yine buradayız. Ne yapıyoruz? Bebeği besle diyor. Bir besleyelim bakalım. Neler olacak bu bölümde. Yine bebek fırlamasın da. Evet. Abi yemesiyle zaten sıçması bir oluyor. Diğer bölümlerden çözmüşsünüzdür. Nasıl bir varlıksa artık kendisi. Oğlum bu arada niye bekliyorum ya? Vallahi beni korkutuyor bazen. Kaçtı yine. Olanı gördünüz mü? Başa sardı. Neden? Biberonu bes. Al bebeği besle. Abi niye başa sardı bu ya? Canımı sıkmaya başladın ha sen, hey hey. Ahbap. Yani şimdi şöyle fırlatırım, tamam mı, şöyle. Şöyle sen lavabonun içine atarım bak. Lavabonun içine düşüyorum ya. Ha. Bakın nasıl kaldı arkadaşlar. Neyse. Bari bozma. Bismillah. Yine buraya geldi bu. Niye böyle bir şey oldu? Arkadaşlar bakın orada durun. Bu üçüncü defa oldu. Üçüncü bölüme özel hazırlanmış galiba, nedense. Bilmiyorum, yine aynısını istiyor benden. Aynısını yapmamı. Bebeğe biberonu ver diyor. Acaba burada aa, anahtar var. Bu anahtarla bir yere mi gideceğim? Üst kata da bakmadık yalnız. Bir üst kata bakalım. Aa, burada asansör varmış tamam. Bir çıkalım abi, orada sürekli döngüye girdik. Biz öyle bir şey oldu. Hop hop hop, hey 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 hey. Vallahi korkuyorum ha. Bebeği uyut. Evet, kaldığımız yere o zaman şimdi daha yeni gelmiş olduk. Kaldığımız yere yeni geldik arkadaşlar. Girelim bir. Bebeği uyut diyor. Bebeği yatağa götür diyor. Bebek değil. Gözlere bakar mısınız? Cin bu, cin. Bebek değil bu.
Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürümüş. Mevcuda ananı sikeyim, ananı sikeyim. Uyu oğlum. Hadi bakalım bu sefer kapıyı kapat demiş. Kapatalım abi. Rahatla kanepeye. Oğlum kanepeye gidecek halimiz mi kaldı bizim? Kaç bölümdür? Kilit anahtarını al. Vallahi bir korku müziği de geldi ama arkadan ben korkuyorum. Ananı sikeyim seni. Hayır yapma. Ne oldu? Bebeği yatağına götürdü. Şu anahtarı alamıyor muyum ya? Ne alabilirim? Kaydı kapattım ama durun bakayım orada. Bebeğin sanki bir morali bozuldu ama ya bismillah. Kapadı lan. Ben asansöre bineceğim. Fantezi yaşamak istiyorum. Gene asansör anasının amını görüyor. Bebeği ve... Oğlum ne oldu? Geri başa geldik. Aa, bu anahtarı buradan böyle mi alacağım acaba ya? Bir daha girelim. Asansör fantezimiz var abi. Bizde de böyle bir fantezi var yani. Oğlum ne oldu? Anahtarım gitti ya. Anahtarı oradan buraya getiremedik de bu anahtar kırılmış abi. Ya ben ne yapayım bu bebeği ben? Kırık anahtar diyor arkadaşlar. Aynı anahtar değil mi? Evet aynı anahtar. Hiç sorun yok. Şu kapıyı kapatalım. Çıkayım abi buradan. Çıkıyoruz abi. Bebeğini al besle diyor. Abi şu anahtarla acaba buradan mı giriş yapacağız? Aa kankam nasıl unuturum bunu ya? Hiç akıl edemedik.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Abi buradan giriş yapacağız. Aç abi burayı, koş abi. Gitme diyor. Neden? Oğlum ne var orada ya? Gitme diyor. Arkadaşlar korkuyorum.
Ya bismillah. Anayın orta kuzu. Evet arkadaşlar, kapıyı açtık. Bebek karşımızda. O yorgun bir çocuk yazıyor.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçi.
Görevleri görüyorsunuz solda zaten. Gireyim mi girmeyeyim mi? Ne dersiniz? Giriyorum. Yaratığa dönüşme, tamam mı? Uyusun da. Uyuyamadı da. Gel buraya yavrum. Yavrum çocuğum gel buraya. Gel buraya sus. Uyu. Bu ne? O oyuncak ruhunu al. Bebek yatağında da. Bizden ne istiyor ben onu düşünemedim. Anlayamadım. Kapat ya. Kapıyı açar. Abi yine döngüye girdik. Bu ne ya? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim sen. Hayır. Hayır. Sen almayacağım. Ananı sikeyim. Almayacağım seni, hayır. Amına koyayım, almayacağım, hayır. Buraya giremiyorum ben. Buraya gireyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Öşt lan. Aç abi. O yorgun bir çocuk diyor, aç. Abi ben nereden çıkacağım ya? Yeter ya. Bence izlemeyelim. Hayır. Bence izlemeyeceğiz arkadaşlar. Aynen izlemeden. Hayır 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 hayır. Hayır bakmayacağım. Hayır hayır. Hayır. Kafamı yere yiyeceğim. Bakmayacağım. Hayır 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 hayır. Lan hayır.
Hayır, izlemek istemiyorum, hayır. Kilitli, aç aç burayı. Hayır. Hayır bakmıyorum. Hayır hayır bakmıyorum. Hayır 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 hayır. Bak gözümü kapattım abi, bakmıyorum. Şu an bakmadan ilerliyorum. Ananı s- Ananı sikeyim. Aç abi. T V izle diyordu lan. Hayır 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 bakmayacağım, hayır. Hayır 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 hayır. Bebeği yatağına getir tekrardan, çok çok yorgun çocuk. Ulan bu mu yorgun amına koyayım? Benden büyük tacı var adamın, şeyi
Abi ben anlamadım.
var. Taç demişim. Şeyi var. Tahtı var. Bu ne? Çocuk. Oğlum ev yan yatmaya başladı bak. İyi, iyi, iyi yerlere gitmiyoruz arkadaşlar. Ev yan yatıyor şu an. Eğileyim mi? Ya da eğilmeyeyim ya. Eğileyim mi eğilmeyeyim mi? Vallahi benim karakter götten yemiş gibi gidiyor şu an. Şu an çok gidiyor yani, götten yemiş gibi yani. Gidemiyor. Ya da gidemiyor, aynen gidemiyor. Eğilsek. Abi gitmiyor. Koşacağım. Vay. Ananı sikeyim. Evet.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Abi tekrarlıyor, bu nedir? Çözemedim bunu. Bebeği yatağına götürüyor da. Bebeği o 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 o.
Through dark corridors he chased her.
Bence gitmeyelim. Ne dersiniz? Ezbillah, ezbillah, ezbillah.
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Oğlum küfür mü edeyim? Fuck you, fuck you. İngilizcem iyi değildir arkadaşlar. Bunu her videoda belirtmeme gerek yok. İngilizcem iyi değil. Buradan çıkayım, oraya gireyim, oradan çıkayım, oraya gireyim.
I need new friends, more, now, another.
Bu nasıl bir iş oldu arkadaş? Ben çözemedim gitti.
I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring monarch.
Burası kilitli. Buralar. Yine buradan girdik. Burası açıldı. Döngüye girdik. Ne diyor? Bebeği yatağına götür. Tekrardan uç. Bunlar ne lan? Aa bura. Ya oğlum burası varmış. Niye biz aynı yerden gerek girdik çıkık? Aç. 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 Kapımız kırıldı. Aa on numara yazıyor lan.
Böyle bir sayı mı var amına koyayım? beş yüz beş beş yüz elli beş elli beş ya. Ay. Siktir et. Oğlum kapı numaralarından olmuş la böyle. Hello Kitty, merhaba. Bebek dönüyor. Uçuyor. Aha! Ananı sikeyim senin. Tamamdır. Şimdi içeri giriyorum arkadaşlar. Mumların altında bir gece. Attım bebeği yatağa. Derin bir sessizlik oluştu az önce. Ve yine geldik başa. Ananın... Yine geldik başa. Bebeği yatağına götür diyor. Attım. Attım. Ya amına koyayım senin. Bebeği götürüyoruz. Tekrar başa sarıyor abi. O zaman ben bebeği aşağı atıyorum. Özgürlüğe git. Lütfen gitme. Gitme bir yere. Gidersen ölürüm ben. Aa. Tıs. Tısmız tısmız. Aa, oyunun devamı geldi. Devam. Yine aynı koridor, yeter, bıktım buradan. Hey. Gel buraya. Garip bir sembol. Abi ne yapacağım ya? Abi açıldı. Ne kilitli? Gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz, evet. Kilitli. Aç. Gir abi. Hello Kitty. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Dur. Gelse hayır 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 hayır.
Gelme, gelme. Ulan ne oluyor? Gelme lan. Aa! Ana. Ya böyle tekrarlayabiliriz. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Ah, ah. Ulan ne ah karı gibi bağırıyorum. Lan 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 lan. Koş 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 koş. Nereden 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 nereden? Buradan. Aa! Ananı kim nereye gidiyor? Aç kapı ver. Abi kapı ver. Kapı ver. Buraya mı gideceğim? Lan lan. Kapı ver. Aç. Aç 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 aç. Gir gir gir. Koş. Koş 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 koş. Koş. Gir. Gir. Ananı sikeyim. Ay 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 ay. Yok yok yok. Ne oldu? Aa! Değil. Şu. Aç. Gelme. Gelme. Devam. Nereye gideceğim? Nereye? Eğil. Çık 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 abi, kaç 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 kaç. Görüyorsunuz, kaçıyoruz. Karanlık bir yer. Abi yine başa sarma ya. Hayır. Sıfır. Kaç. Kaç. Ulan ayağa kalksana. Aa! Ulan ah ne be. Karı gibi olduk. Avrat gibi bağırıyoruz resmen. Koş. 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 Nereye? Şuraya. Koş. Koş ulan. Tren, tren, tren kafayı. Tren, tren. Koş. Koş abi koş. Buram. Aç, aç, aç. Gir.
Recep. Neredesin? Gel Recep, gel.
Galiba. Koş küçük tavşan. Sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Dedi.
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar üç perde kedi diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere üçüncü bölüm diyor. Ben üçüncü bölüm oynamayacağım için bu oyunu burada bitirelim. Final yapalım yani. Ee, gelecek bölümde nasıl bir oyun oynayacağımı sizlere sormak istiyorum. Beğendiğiniz, sevdiğiniz bir oyun varsa yorumlara abi, yorumlardan girin, istediğiniz oyunu yazın. Abartın, her şey serbest abi. İstediğiniz oyunu yazın. İçinizden birini yorumunu seçip o oyunu oynayacağım arkadaşlar. Hiç sorun değil. İstediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Bana desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz cidden benim için çok önemli. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Yorumlara istediğin oyunu yazmayı unutma.